Merhabalar, Reansuh'un sırları. Varlık deryasının, varlık denizinin içinde bir zerresin. Kendini bu kainattan, bu alemlerden ayrı sanma. Bu alemlerle, bu kainatla birleşmenin yolu senin yazılımında ve DNA'nda mevcuttur. Bu kainata, bu evrene, bu alemlere açılan anahtar senin ayaklarının altındadır. Nedir bu ayakların altındaki sır? Enerjinin öz kaynağın bir parçası olarak kendinde barındırdığın atomların, elektronların, protonların, kimyasalın tepe çakrası, yani alemlerin kapısı, kuzey kutbu manyetiği olan bu kapıyı insani piramitle titreştirip frekansını yükseltip sen bu mucizeye dahil olabilecek kadar yüce, nurla bezenmiş, bilgiyle donatılmış deneyen ile varlık deryasına, varlıkların mucizesiyle birleşebileceğini aslında içgüdü olarak bilmektesin. Bu sır alemlerin kapısının anahtarı, bu sır senin ayaklarının altındadır. Ayak mucizesi, kök çakra mucizesi senin bildiğinin çok daha fazlasıdır. Biz ayaklarımızı ciddi anlamda şu ana kadar, en azından benim için bu geçerli, benimle birlikte çalışmama dahil olan tüm canlılarım için de geçerli. Ayakların sırrını, mucizesini bizler anlayamamışız. Ki Reansuh Yuasuh'a Hidro Bio Enerji farklı boyut, Üst boyutun bilgisi bana, bize artık bu mucizenin kök çakrasının ayaklar ve ayaklarımızın da tepe çakramızın anahtarı olduğunu çok daha mucizevi bir şekilde göstermiş ve anlatmış oldu. Şimdi bizler okunabilen bir kitabız. Allah bilinmek istedi ve bir damla suya, DNA'ya, alemlerin, kainatın bilgisini yükledi. Bizi buraya gönderdi ruh ve bilinç olarak toprak boyutunda bedenlenen boyutumuza bedenlenen bu beden kütlemiz ile mucizemiz olan DNA, DNA'mızın içindeki yazılım ve bu yazılımın içindeki farklı boyutlara ışınlanma sırrının da ayaklarımızın mucizesi ve ayaklarımızın sırrı olduğunu Reanshu ile birlikte çok net anlamaktayız. İbnül Arabi, sizin aradıklarınız benim ayaklarımın altındadır dediği bu cümlelerden sonra ölümüne karar verilmiştir. Allah dostu bu farklı boyut derya, deniz varlıkları tarafından bilgi donatımı yükselmiş bu Allah dostunun bu cümleleri ne Allahu Teala'ya hakaret, ne küfür, ne de bir iki küp altın için söylemediğini artık netlikle biliyoruz, bilmekteyiz. Ayaklarımız, net olarak söylüyorum, bizim alemlere ışınlanma mucizemizin anahtarlarıdır. Ve bu yazılım artı bu kimyasal bedenimizde yaratılışımızdan bu yana var olan ve bize Allahu Teala tarafından armağan edilmiş bir mucizenin kendisidir. Işınlanabilmek için bakın bedeni geçin, baki olan ruhtur, gerçek olan ruhtur, gerçeği gören de ruhtur. Dünya boyutunuzda bu dışarıdaki gözlerinizi kısa bir süreliğine unutun lütfen. Gerçeği görenin ruh, Ve o ruhun da gözünün üçüncü göz olduğunu lütfen daha derin hissetmeye çalışın. Çünkü gerçeği gören göz odur. Ruhun gözü. Bu da üçüncü gözümüzdür. Ve alemlere ışınlandığımız o kara delik, içinden geçtiğimiz o incecik, incecik, saç teli kadar incecik o kara deliğin, yani hani biz böyle astral yapanlar böyle bir deliğin içinden, ışıklar olan bir deliğin içinden geçiyoruz ya. İşte onun bizim kalp merkezimiz olduğunu, kalp gözü dediğimiz o gözün içinde yine bir retinamız, yine küçücük bir siyah noktamız ve bu yolculuğun da, içsel yolculuğun da alemlere ve boyutlara bu kanalla gidebiliyoruz. Ve bunun da mucizesi, sırrı yine tepe çakramız dediğimiz o lotus çiçeğinin bize açılması ile mevcut olduğunu, yani orada lotusu simgeleyen olayın aslında beynimizin içindeki su, yağ ve tuz, yani kimyasalımız artı hidrojenimiz ile mevcut olduğunu ve bunun da zaten bizde mevcut olduğunu, bizim yazılımımıza ve gerçekten biz bu şekilde uçabildiğimizi, farklı boyutlara gidebildiğimizi ve tepe çakramızın o lotus çiçeğinin de anlatmak istediği şey bunun olduğunu ve bu olan mucizenin de sırrının ayaklarımız ile mümkün olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Ayakların konumu değiştince, atomların konumu değişince, bir de bu atomlara itim ve çekim gücü eklenince atomlar arası oluşan bir boşluğun mucizesinin içindeki o eterik mucize devreye geçmektedir. Ve bunun da mucizesi bizim insan okudum okudum, insan okudum. Demek ki insan okunabilen bir kitaptır, canlı kitaptır ve kendimizi okuma mucizesi şansının olduğunu anlamaktayız. Reansuh Yuasuh'a Hidro Bio Enerji de bize bu şansı, bu olanağı sunmaktadır. Hepinize selam olsun.